Evet, neredeyse bir haftadır kaldım Bayan Ölgii'den. Ayrılma vakti, böyle bir yerde kaldık. Evet, resmen Türkçe konuşarak yaşayabildiğim bir yer oldu. Şimdi günde iki tane otobüs kalkıyormuş. Buradan Ulan Batur'a, başkente gidiyoruz. Otobüsün camında şey var. İsim listesi var. İsminize göre oturuyorsunuz. Tartı var. Şurada tartıya eşyalarınızı koyuyorlar. Ondan sonra bagaja yerleştiriyorlar. Burada sistem böyleymiş. Günde iki tane otobüs kalkıyor. Otobüs şu an Ulan Batur'a gidecek. Hangi yoldan gideceğini tam anlamadım ama yaklaşık bin beş yüz kilometre yakın yol gideceğiz ve otuz saat sürecek. Bakalım nasıl bir yolculuk olacak. Abi dinleme tesisine bakın ya. <laughs> Şimdi dışarıdan da göstereceğim. Bir tek bu yemek vardı. Herkes girdi. Bu yemekten aldı. Bir de bu çaydan aldı.
Var dedi bu.
Bundan yiyeceğiz. İstanbul.
İstanbul. Ha. E,
Sadece o hamurdan mantı vardı. Şimdi yedik. Çıkıyoruz dışarı. İki otobüs insan aynı anda buraya geldik. Bu kadar, ben Allah'tan hemen önden sıraya girdim de işimi hallettim. Evet. Aa, tuvalet var. Yine böyle uçsuz bucaksız bir obanın ortasından geçerken buraya bir tane bir yer yapmışlar. İki otobüste burada durduk. Tıklım tıkış <laughs> İçerisi ama ben Allah'tan hemen hızlı hızlı işimi hallettim. Şu ana kadar üç buçuk saat oldu. üç buçuk saatte yüz yirmi altı kilometre yol geldik ki gerçekten Moğolistan'a göre çok iyi bir rakam. Şu an toplam yolculuğumuz bin altı yüz altmış yedi kilometre olacakmış. Sordum tam olarak nereden gideceğimizi. Anladığım doğruysa bin altı yüz altmış yedi kilometre yapmış olacağız aynı ülke içerisinde. Abi yirmi dört saat sürdü. Ulan Batur'a gidiyorduk ya, ben vazgeçtim. Şu an burada indim. Nedeni biraz sonra öğreneceksiniz. Del dune del dune del del dune. Har horin har horin har horin kalmasın har horin. Arkadaşlar <laughs> lan ne değişik iş ya, sabahın uykusuzluğunda dedim ki ben Ulan Batur'a gitmeyeceğim. Nereye gideyim? Bir baktım Ötüken'deyim. Ötüken'e gelmişiz arkadaşlar. Şu an Ötüken'in doğu ucundayız. Ben şu an indim buradan. yirmi dört saattir yoldayız. Bir Allahsızlar, insan hiç mi mola vermez? Yola çıktıktan üç saat sonra mı iki saat sonra mı ne mola verdiler. Ondan sonra hiçbir köyde, hiçbir bakkalda, hiçbir markette durmadılar. Durup durup böyle obada duruyorlar. beş dakika işiyorsunuz sonra çıkıyorsunuz abi. Bilmiyoruz ki yani, acemiyiz. Bilsek yanımızda ona göre yemek alırız, bir şey alırız.
Açlıktan başım dönüyor ya. yirmi dört saat, yirmi iki saattir yemek yemiyorum. Yola çıkalı yirmi dört saat oldu. bin üç yüz kilometre yol yaptım. Zaten çok yorgunum. Dedim ki Ulan Batur'a gitmek istemedim. Böyle bir yerde şimdi indim. Ötüken'e gidiyoruz arkadaşlar. Harhorin'e gidiyoruz. Orhun kitabelerine gidiyoruz. Ne bileyim, Orhun Vadisi'ne gideceğiz. Şelalesine gideceğiz. Türklerin ilk çıktığı noktaya gideceğiz. Göktürklerin, Uygurların, Hunların, Moğolların başkentine gideceğiz. Ay. Hadi bakalım neler olacak. Nasıl gideceğiz? Nerede tam da bilmiyorum. Sadece coğrafi bölge olarak nerede olduğunu biliyorum. Harhori, Harhori. Full. Geliyor. Alemin kralı geliyor. Hello. Har har hor Harhori. Gelin. Aa, no money. Aa, olur. Bayıkta. Türk. İstanbul. Ha. Evet. Welcome to Ötüken. Arkadaşlar şu an üf, inanılmaz yoruldum ve karnım aç, başım döndü ha. yirmi altı saattir yoldayım, yirmi üç saattir yemek yemedim ya. yirmi üç saattir abi nasıl bir araç, nasıl uğramaz hiçbir yere ya. Neyse şimdi önce karnımızı doyuralım, sonra kalacak bir yer bulalım. Bir iki gün de buralarda yaşayacağız. Hiç plan yok yani, bir anda. Normalde vize sürem çünkü çok azaldı. Gobi'ye gidecektim ben. Ulan Batur'a gidip Gobi'de en az beş altı gün geçirmem lazımdı. Zaten vize sürem de o kadardı. Sonra bir anda Gobi'den vazgeçtim. Çünkü burayı da çok görmek istiyordum. Çölü daha önce her yerde gördük ama sonuçta bu tarihi kalıntıları her zaman her yerde göremezdik. O yüzden Gobi çok çok istiyordum ben Gobi'yi görmek ama o yüzden vazgeçtim. Arkadaşlar burada tarihteki Türk ve Moğol devletlerinin ilk kurulduğu, ilk Türk adının anıldığı, ilk Türk devletinin insanların yaşadığı noktaya geldim. Hem ben gezeceğim hem sizi gezdireceğim. Daha önce muhtemelen görmüşsünüzdür, izlemişsinizdir birilerinden ama ben tecrübe etmemiştim. Etmek istedim, bir de benden izleyin. Abi başka yemek vardır herhalde, emin değilim ama aramaya vaktim yoktu. Çok çok açtım, mecbur noodle yiyoruz. O değil, biraz önce aynaya baktım. Ben en son ne zaman aynaya baktım ya da en son ne zaman kendimi gördüm bilmiyorum. Herhalde yirmi üç yirmi beş gündür Moğolistan'dayım. Son yirmi gündür özellikle hani çok yorucu bir yolculuktaydım. Ayna mayna görmedim. O kaldığım evde de tuvalet dışarıda, tahta, iki tahtanın arasına gidiyorduk yani. Duşu da nasıl diyeyim size var ya, bir buçuk litre, iki litre sularla duş alıyoruz günlerdir.
Aynaya bir baktım şimdi kendimden şey oldum, korktum. Bayağı <laughs> tipim kaymış. Normalde şey kararı vermiştim bu ayağım kırıldığı zaman. Kendime çeki düzen vermiştim, saçımı, sakalımı, ağzımı, burnuma. Daha öyle paçoz olmayacaktım ama işte yol hali böyle oluyormuş demek ki. Ulan saatlerdir aradım, bir tane yer buldum. Burada şimdi arkada bina var. Binadaki binada on tane oda var ve on odada doluymuş. Koreli bir kafile gelmiş. Fullemişler o binayı. Diyor ki bu çadırlarda kalabilirsin ama kadın hem on beş dolar diyor hem de ne sıcak su var ne diyor şey var diyor. Buz gibi olur akşam diyor. İstiyorsan kal diyor <laughs> on beş dolara şu an diyor. Hani yerler kilitli ama senin için açayım dedi. Dedim hem on beş dolar vereceğiz hem donacağız hem sıcak su yok. Bir başka bir yerlere sorayım eğer yoksa mecbur geri geleceğiz. Aa, bir tane oda buldum. Şehir de böyle bir yer. Burası yirmi beş dolar ya. Şu hale baksana da. Ama sıcak su var. Öteki yerde kalsaydım eğer on beş dolardı ve sıcak mıcak bir hiçbir şey yok. Yani kalacağım yer de sıcak değilmiş. Ve internet yok. Yani internet olsa yine neyse internetteki işlerimi hallederdim. İnternet de yok. Bayan Ölgii'de yüz dolar bozdurdum. kırk dolar otobüse verdim. Ay yirmi beş dolar da burada verdim. Ve üç dolar da yemeğe vermiştim. Gitti bile. kırk sekiz saatte. Sobamız da bu. Bu ne kadar ısıtırsa artık. Abi ya hiç yiyecek bir şey yok memlekette. Bu ben şu an Morinjim diye bir yerde kalıyorum. İşte yirmi beş dolara bu karşıdaki restoran sandım değilmiş. Etrafta hiçbir yerde bir restoran da yok. Yürüdüm geldim şimdi tekrardan geri, ne yapacağım bilmiyorum. Bir iki kilometre ötede var gözüküyor da o da açık mıdır değil midir bilmiyorsun. Şu an hangisine gitsem kapalı. Bir uyudum, yani çok da uyumadım, üç saat uyudum. Şimdi yemek yiyip gideceğim. Tekrardan yatacağım. <laughs> Çok yorgunum ya. Ama bu Moğolistan'da var baş, bak cidden gezmek çok zor. Ulan Berko helal olsun sana. Gerçi Berko iki ayda gezdi o kadar yeri. Helal olsun ama yine daha ben dayanıklı adamım. Bu kadar yeri gezmeye başkası bu kadar hızlı zor dayanırdı. Yani sayılı adam dayanır abi. Çok yol yok. Gidiyorsunuz ya bir gün. Bir gün gittikten sonra mutlaka üç gün dinlenmeye ihtiyacınız var. üç yüz kilometre gidip gidiyorsunuz bir gün alıyor. üç yüz dört yüz kilometre. Gerçi bu geldiğim yol hızlıydı. Galiba herhalde başkente gittiği için ülkede bir tane mi yol var anlamadım ne. Ee, hızlı gitti. Abi şehri alt üst ettim. Aha bu arkamdaki teyzenin mekana geldim. Yemek gösteriyor. Yemek yokmuş. Aha akşam yemeğimi bunu yapacağım. Ne yapayım ya?
Noodle da yemek istemiyorum. Et de yemek istemiyorum. Sıkıldım artık. Bu arada bu cips kutusunu biliyorsunuz. O malum meşhur marka değil bu. Çakma. Ama dedim ki ben günlerdir bitap oldum. Az kaliteli bir şey girsin midene dedim. İki buçuk dolar girdi. Para muhabbeti çok yapıyorum. Neden? Moğolistan'da artık yani Moğolistan'da Rusya'sı yok bunun ya. Her yer çok pahalı artık ya. Biz eskiden Asya'da vallahi billah ya beş on dolarlara gezen insanlardık. Arkadaşlar şu an imkan yok. Aha şu bir cips iki buçuk dolar. Sabah yediğim noodle kola dört dolardı galiba. Yani bugün noodle kola, kola da küçük kola. Ondan sonra cips altı buçuk dolar sırf bunlar ya. Aha konaklamaya buraya kalıyorum. Vereceğim yirmi üç dolar mı, yirmi dört dolar mı, yirmi beş dolar mı ne? Hani abone sayısına bakmayın. Abone sayısı isterse beş milyon abonem olsun. Hiç zerre bir kimseye bunun kârı ya da faydası yok. Önemli olan ya, izlenmek. Hani abonem kadar izlersem bu arada her videom dört yüz beş yüz bin izlense ben zenginim. Böyle şeyler var. Hala böyle tam böyle koparmış değilim kendim ama olsun, eski nazaran da çok iyi şükür. Günaydın arkadaşlar. beş gündür bir video çekiyorum. Hatta şöyle söyleyeyim. on gündür kamera elimde, herhalde on gündür iki video çıkartabildim. Moğolistan gerçekten ya ben yaşlandım ya Moğolistan beni çok yordu. Ben normalde bir gece kalacaktım o otelde. Bu gece de kalmaya karar verdim çünkü dinlenemedim. Şimdi bugün Moğolistan'ın en doğunun, ortanın doğusu diyeyim. Ulan Batur'a üç yüz yirmi kilometre ilerideyim. Şu an burası hem Orhun Vadisi hem Moğolistan'ın o Cengiz Han dönemindeki Moğolistan'ın eski başkenti, hem Göktürk yazıtlarının, Orhun yazıtlarının bulunduğu bölge. Aslında şu baktığınız nokta var ya, Orta Asya hatta dünya üzerine gelmiş en büyük medeniyetlerin kurulduğu ve oraya başkent yapan bir noktadayız. O bilinçle buralarda yürüyorum şu an. Neyse şimdi burada bir tane tapınak var biliyorsunuz. Burada birçok inanç vardı. Hepsini gösteremedim size, bir türlü fırsatım olmadı. Ama en azından gidelim burada. Size buradaki tapınağı göstereyim. Çünkü zamanında eski Türkler de burada aynı inançlara sahiplerdi Müslüman olmadan önce. Tabii şu anki gideceğimiz tapınak çok çok eski bir tapınak değil. Gidince göreceğim, biraz anlatacağım. Yine bir markete girdim. Ufak tefek bir alışveriş yapacaktım. Yine bizim ürünlerden gördüm. Şöyle bir eticin var arkadaşlar. dokuz bin tögrik. Şimdi Türk lirasına çevirmeyeyim. Türk lirası karşılığını yazayım. Ah, bu da bizim. altı bin altı yüz elli tögrige satılıyor. Bu <laughs> buraya özgü, yani yurt dışına da özgü ambalaj üretiyormuş demek ki. Bu burçak mıydı bunun orijinalde? Bilmiyorum ama bu iki bin dokuz yüz ona satılıyor. Bu da saklı bahçe ki ben çok severim, şimdi alacağım. iki bin dokuz yüz ona satılıyor.
Bu alttakilerden bizden göremedim henüz. Yine bizim çikolataların adını değiştirmişler. Karam işte bildiniz. Yani karam herhalde karamdı. Bu da Intense'di. Bakalım. Fiyatları hemen göstereyim. Fiyatlar böyle. Bunun fiyatı bu. Bunun fiyatı bu. Bunun fiyatı bu. Abi çok ilginç. Bu gördüğünüz Haribo'lar, bunları bilmiyorum. Şu markalı <laughs> ürünler Endonezya'da üretilip buraya göndermiş. Allah Allah, Endonezya üretimi. Aa, şey de var. Ülker. Hangi fabrikada? Ülker Müşteri İletişim Merkezi. Avrupa yakasındalarmış. Domuz kaynağı ve bileşeni içermez. Jelibonların fiyatı da bu. Başka bir şey görüyorsam da aa, yine çıktı. Ya gerçi bunları hep gördüm. Ya şey yok mu? Gong ya. O gong var ya mısır patlaklı. Ben onu arıyorum. Bu arada e, sıvı yağının fiyatını göstereyim. Herhalde ayçiçek yağıdır. En ucuzu otuz bir binden başlıyor. Daha da ucuzu bu soya. Gerçi bu daha ucuzdur. Evet, su, bir litre su da bin yüz bin iki yüz Türklük'ten başlıyor diyerek market kısmını bitirmiş oluyoruz. Evet, Tibet usulü yapılar görmeye başladık. Çatıların tipinden anlıyorsunuz. Şurada bir e, yapay ağaç var. Yani Budizmle ilgili çok şey görmüştük. Ama buradaki şu an ayrıntıyı ilk defa görüyorum ve e, ne olduğu hakkında da çok emin değilim. Ejderhaları biliyorsunuz zaten ama en başta bir tane bakın kadın var. Ve kadın elinde de bir elinde asa, bir elinde de borazan gibi bir şey var. Ee, hani şu an burada olmasam böyle bir Yunan tanrıçası gibi bir şey derdim ama bu yapının üzerine böyle bir şey dikmişler. Benim cahilim olsa gerek. Bu, bununla ilgili hiçbir fikrim yok şu an. Burada dediğim gibi Tibet usulü bir yapı varken hemen yanında da Moğol geri ya da Moğol çadırı dediğimiz bir yapı var ama bu da, bunu da Karakum'a gelince görmeye başladım. Tam böyle bu tepesinde bakın dikik ve camla çevrili bir şey yapmışlar. Daha önceki Moğolistan'da gezdiğim noktalarda gerler bu şekilde değildi ama Karakum'da hem şu an burada hem de birkaç noktada aynı bu tip çadır ya da ger hangisini söylüyorlarsa e, onu görmeye başladım. Bunun da tipi biraz değişik geldi bana. Şey ilginç ya. <laughs> Böyle kedi köpek gibi, evcil hayvan gibi sanki burada atlar. Yani artık bir yerden sonra öyle bir alışıyorsunuz ki hani her yerde atlar, at sürüleri falan. Şurada gördüğünüz obanın ortasında da yine at sürüleri var. Şey oluyor artık. Evcil hayvan, yani Moğolistan'da sanki atlar evcil hayvan gibi böyle her yerde her an evlerin önünden, bahçelerden, sağdan soldan, obanın ortalarından çıkabiliyorlar.
Abi ben bu işi anlamadım. Ya benim kafa gidik. Temmuz ayındayız. Havalar bu kadar sıcak ve bu kadar çok turist var. Yani şu an ben üç tane mont aldım Moğolistan'da üşürüm diye. Şu an Türkiye'den getirdim. Hırkayla geziyorum. Gerçekten <laughs> ilginç bir durum var ya. Sanki dört beş ay öncesini yaşıyoruz gibi. Sanki kışın ortasında değiliz. Evet, Erdanur Tapınağı'na da geldik. Evet, benim Myanmar, belki de Bali'de de ama orada Hinduizm vardı daha doğrusu, pardon karıştırdım. Myanmar'dan sonra bu kadar geniş alana yayılmış bir Budist tapınağı gördüm mü çok fazla hatırlamıyorum. Bu insanları nerede gördük? Tibet Budizmini özellikle Nepal'de görmüştük. Mesela Hindistan'ın bazı noktalarında görmüştük ama burada bayağı geniş bir araziye kurulmuş. Aktif olarak tabii ki burada e, rahipler var ve halk gelip onlara maddi bağış yapabiliyor, yemek getirebiliyor. Bunun örneklerini ya da bu tip videoları zaten Asya'da izlemiştik. Ayın tam hali, pardon hilal var. Üstündekinin tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Orada yin yang var. Galiba pirinç bir kaplama yapmışlar burada stupanın üstüne. Tibet Budizmi daha sonradan çıkıp yayılıyor. Özellikle işte Moğolistan'a, Moğolistan üzerinden Nepal'in bir kısmı, Bhutan'da galiba en ağırlıklı, yani nüfusun en büyük çoğunluğu Tibet Budizmini yaşıyor. Orta Asya'da da Tibet Budizmini görebiliyorsunuz. Gerçi biz Budizm diyoruz ama gidip adama sen Budistsin ya da Budist rahibisin falan deyince galiba bunlar anlamıyor. Onlar Nangpa gibi bir şey söylüyorlar. Yani bu coğrafyada Budist değil de onlar kendilerine Nangpa diyor. Moğollar on altıncı yüzyılda Tibet Budizmini benimsiyorlar ama yani Cengiz Han zamanında daha çok böyle bizdeki gök tanrı ya da şamanik tarzda ritüellere sahip Moğollar ama on altıncı yüzyıldan itibaren Tibet Budizmi burada da etkinliğini göstermeye başlamış. Ama Tibet Budizmi dediğimiz olayın en eski bilinir noktalığı beşinci yüzyıl.
Evet, şu an içeride bir ibadet yapıyorlardı. Giremedim. İbadet bitti. Ama insanlar içeride dua etmeye devam ediyor. İnsanlar dua çarkını çevirerek sıraya giriyor. Ondan sonra en sona geldiklerinde bu çocuk monk e, onlara okunmuş suyla tam emin olamadığım bir böyle kına benzeri bir şey veriyor. İnsanlar bu okunmuş suyu alınlarına sürüyor ama o kına benzeri bir poşetin içerisinde bir şeyler veriyorlar. Tam olarak onlar ne yaptıklarını anlayamadım. Kadın erkek fark etmez, sizin böyle yerlere girerken Budistlerde kafanızdaki şeyi çıkartıyorsunuz. Bu gördüğünüz kompleks, tapınak kompleksi biliyorsunuz Rusların zamanında boyunduruğu altındaki ya da boyunduruğu altına almaya çalıştığı coğrafyalardaki insanlarda milliyetsizleştirme ya da dinsizleştirme gibi bir politikası vardı. Ve bu politika sırasında işte camiler, kiliseler dahil olmak üzere bu gördüğünüz e, Budistlere ait dini mabetler de e, büyük ölçüde yıkılmış ya da çevrilmiş, dönüştürülmüş. Bu görmüş olduğunuz yapı da o zamanlar, yani yaklaşık yüz yıl önce tahrif edilmiş. Sonrasında tekrardan düzenlenmiş. İlk kurulumu bin altı yüzlü yıllar olsa da sonradan eklenmiş, düzeltilmiş, toparlanmış. Gerçekten şu an buralara gelince Myanmar özlemi çektim. Myanmar tekrar aklıma geldi. Bu arada insanlar Stupa'nın önünde ibadetlerini yapıyor. Arkamdaki çocuğun kafasındakini gördüyseniz e, Nepal şapkası. Gittim hemen sordum, Nepalli misin dedim. <laughs> Evet evet dedi, Nepalliyim. Nepal'den gelmişler. Yani şu iki otobüs Nepal'miş. Ben e, birkaç tane de Koreli grup gördüm. Yani şu an tahminim Moğol, e, Çin, Kore ve Nepalli insanlar vardı burada. Birkaç tane de Avrupalı turist vardı. Beni de Avrupalı'dan sayarsanız <laughs> ben de Avrupalı turist olarak buradaydım. Günümüz sosyal medyası maalesef şu an içinde bulunduğumuz platform dahi sizden şunu istiyor. Çok fazla içerik üret. İçeriğin derinliği, içeriğin kalitesi de maalesef çok fazla önemli değil. Sizden istiyor ki Mehmet haftada iki, haftada üç video üret. Artık yani hatta uzun videodan kısa video bile döndü. Bizim yirmi dakikada, yirmi beş dakikada anlatmaya çalıştığımız içerikleri artık sistem bizden istiyor ki otuz saniyede anlatın. Yani insanlara on beş yirmi saniye içerisinde boğun, yani içeriye boğun diyor. Yani YouTube sürekli mesela bize mail atıyor arkadaşlar. Toplantılar düzenleniyor. Online toplantılar oluyor. Bize diyor ki video atın, shorts video atın, shorts video atın. Dünyanın en iyi videosunu da yapsan sistem bunun dünyanın en güzel ya da en iyi videosunu olduğunu anlamıyor. Kullanıcı deneyimine göre hareket ediyor. Geleceğim konuya. E, kullanıcı da yani insanlar da artık sıkılıyor uzun video izlemekten. Uzun video izlemiyor. Şimdi uzun video izlemeyince E, ne oluyor bu sefer? Yani az izleniyorsun. Herkeste zaten böyle bir sorun var ama herkesin zaten üç yüz bin, beş yüz bin, bir milyon abonesi var ama izlenmeleri elli bin, yüz bin, iki yüz bin. Biz içerik üreticisi, özellikle gezgin içerik üreticisi olarak bence YouTube'un en zor işi gezgin içerik üreticisi olmak. Çünkü en maliyetli. Ben oturduğum koltuktan e, bir şey yapmıyorum. Sonuçta oturduğum koltuktan bir şey anlatmıyorum. Ama biz hem fiziksel hem maddi hem manevi olarak sürekli yol aldığımız için, bütçemizi de sadece buradan karşıladığımız için, bir videomuzda yüz binler milyonlar izlenmediği için, ki şu an ben hani az izlendiğime ya karışmıyorum, yanlış anlaşılmasın. Sistemi buna çevirdiler artık. Ne oluyor? Mehmet'in çok fazla içerik üretmesi gerekiyor. Haftada bir video ya da e, ayda altı video atacakken bunu on ikiye çıkarması gerekiyor. ona çıkarması gerekiyor. Bu da içeriklerin kalitesini düşürüyor. Ne yapıyoruz? Alakalı alakasız her konuyu yediğim, içtim, kaldım hostele, girdim markete bile e, çekerek. Ben hani bir kırılma yaşamak istiyordum. Gerçekten böyle Barış Manço'lar, Coşkun Aral'lar, hani böyle isimler gibi e, olmak istiyorum. Öyle çok öznel, nesnel şeyler yapıp bir gün hani estağfurullah tabii ki onlar kadar büyük insan olamam ama hani onlara yanında anılacak e, raddede bir tip olmak isterdim. Ama maalesef bunu yapmam için her zaman her videomun üst düzey ve çok kaliteli olması lazım. Ama işte dediğim gibi biraz önce anlattım ya, artık platformlar öyle bir ana geldi ki kalitene bakmıyor arkadaşlar. Her platform istiyor ki kullanıcı benim platformda kalsın. Bunun için de çok fazla içerik olması lazım ki insanlar da o platformda çok zaman geçirsin. Sistemi buna çevirdikleri için böyle dört gün boyunca adam akıllı bir konu olmadan, bir konu bütünlüğü olmadan video çekiyorsun. Çektim ve şimdi de videoyu sonlandırıyorum. Ne izlediniz, ne anladınız bilmiyorum ama işte dört gün böyleydi. Ben böyle videolar çekmek istemiyorum artık. beşinci senemde bunu hayal etmiyordum yola ilk çıktığımda. Böyle her videom ki istediğimde zaten biliyorsunuz, iyi takip edenler varsa tek başıma bile gidip belgeselvari videoları tek başıma elimde şu iki parmak kamerayla gidip başarmışım. Daha iyilerini de yapabilirim ama işte burada da işin içine ekonomik etmenler giriyor. Bunun sebebi dediğim gibi az izlenmek değil, artık az izlenmekten yakarıyor değil. Platformları dönüştü, değişti. İnsan alışkanlıklarını değiştirdiler. Sonucunda da biz içerik üreticileri artık böyle alakalı alakasız durmadan her gün e, ya da her gün değilse bile iki üç günde bir içerik üretmeye başladık. Sevgiler, saygılar, buraya kadar izlediyseniz teşekkürler. Ama inanıyorum bir gün bir gün birisi, bir firma olur, bir şirket olur, bir T V kanalı olur. Beni fark edeceğine kesinlikle eminim. Bir gün bir kırılma yaşanacak ve değişik yollarda emin olun. Çok farklı yerlerde olacak. Ama inşallah bu e, ben de görebilirim. Hayatta olurum. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Kendinize hoş bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet.
Şimdi bu kadın bana son dedi, I'll go and reply via chat dedi ama geri göndermedi. There's no one now. I will go in two days dedi. İki gün sonra gidiyorum dedi. Ondan sonra kimse yok burada dedi.
Müzede.
Bu da şeydeydi. Hangi gün yazmış bunu? Kaç gün önceydi yani, epey geçiyordu. dört beş gün önce.
Şey, önce isim neydi?
Eray.
Eray Bey. Siz Kırşehir'de doğdunuz ama üç beş yaşına kadar mıydı?
Evet. üç dört yaşında Kanada'ya göçtüm.
O zamandan beri Kanada'dasınız.
Evet.
Şimdi de e, ra- rahmetli olmuş babanız, başınız sağ olsun. Babanızın bir ha- isteği miydi Moğolistan'a gitmek ya da birinin gitmesi ya da muhabbetiniz mi vardı bu konuda?
Babam tarihe gelince çok güçlüydü. Yani her şeyi bilirdi ama bir ırkçı değildi. Yani bizi bütün insanlar için pozitif yönden konuşurdu. Merak ettirirdi. Derdi ki farzı bu olmasaydı oğlum derdi ne olabilirdi dünya, nasıl değişirdi? Çok meraklı yönden eğitti bizi. Bir gün de konuşuyorduk. Sovyet Union kap hani düştü.
Evet.
O dedi Orta Asya'ya gitsek, Moğolistan'a gitsek, atalarımız toprağını görsek diye konuşuyorduk. O da bana dedi ki hadi oğlum sen ne zaman işini bırakıp da yaparız ki bunu dedi. Maalesef o da öyle oldu, öldü.
Hmm.
Ondan sonra o beni biraz üzdü. Um, seneler geçti, dedim ya babam bir lafı vardı. Üç günlük dünya mı dedi, Türkçe'de öyle bir laf var.
Evet.
Oğlum dedi üç gün, üç gün sonra herkes seni unutuyor. Belki beşinci günde kardeşim bile unutur dedi. Ben de bunu hiç sevmedim. Bir gün oturuyordum dedim ya iş her zaman var. Yani bu dünya kimseye beklemiyor. Ne olmuş ki hani kaç yaşında olursun ol yine baban. Dur dedi, her işimi dur durum diye düşündüm. Dur dur durdum yani. Bazı arkadaş vardı film şeylerine yardım etti. Bunu da yazdım dedim çünkü benim hikayem eminim ki çok insanlar benim gibi bunu yaşadı. Bıraktım her şeyi. Kanada yolculuğumu başladım. Zor oldu. Çok zamanlar hani işlerim olmadı ama yavaş yavaş Türkiye ilk geri döndüm. Ama mezarını görmedim daha.
Babanızın.
No. Sözleştim yani boş elinden gitmek istemedim. En azından dedim ki buraya gelim, görüm, bir şeyler yapım, toprağa geri onun mezarına getirince o zaman hani ona saygımı bitiririm, hani tam tam yaptırırım.
Gerçekten dünya üzerinde çok ilginç hikayeler var ve çok ilginç insanlarla tanıştım. Şu an siz de ilginç bir hikayeyle yola çıkmışsınız. Kanada'dan buraya geldiniz.
Evet.
Babanızın buraya gelmek gibi bir arzusu vardı. Siz de onu şimdi şu şekilde gerçekleştiriyorsunuz anladığım kadarıyla. Babanızın birkaç tane emanetini ve birkaç tane kendi eklediğiniz hatıratı şu an bugün Öz Türklerin, Kök Türklerin doğduğu topraklarda bir yere gömeceksiniz.
Evet.
Belki asırlar sonra bulunsun, birileri babamı ansın diye.
Evet, çünkü bir dakika bile düşünseler, duysalar benim için farklı. Ne olmuş ki ne, ne kaybediyoruz ki?
Evet. Ve buradan bir toprak parçası alıp Kırşehir'e gidip babanızın mezarına ekleyeceksiniz.
Evet, onun mezarının üstüne koyacağım. Çünkü benim kafaya yerleştim. O zaman sözümü tutmuş oluyorum, biliyor musun?
Size bir şey söyleyeceğim çok kısa. Dedim ya ben birkaç ay önce Kırşehir'e gitmiştim.
Hı.
Neşet Ertaş'ı biliyorsunuzdur.
Biliyorum tabii.
Ben Neşet Ertaş'ın köyüne gittim.
Hı hı.
Onun köyüyle şu an mezarının bulunduğu yerler farklı. Belki yüz kilometre var arada.
Hı hı.
Ben köyüne gittim. Oradan toprak ve çiçek aldım. Neşet Ertaş'ın mezarına götürdüm.
Çok.
Şu an ben böyle bir hikaye yapmış bir insanım ve şu an sizin yapmak istediğiniz şeyi çok iyi anladım. O yüzden ve Moğolistan'da rastgele yürüyordum ben arkadaşlar. Abimiz motorla geldi. Ben kameraya Türkçe konuşurken beni duymuş, seslendi ve böyle bir muhabbet doğdu. Aynı şeyi yapmış biri olarak şu an aynı bir şey yapmaya kalkan bir insansınız. Sizi çok iyi anlıyorum ve gerçekten tebrik ediyorum. Umarım e, babanızın hatıratını güzel bir yere saklarsınız ve ruhu da nur içinde yatıyordur.
Teşekkür.
Tanışmaya çok memnun oldum.
Ben de.
Kendinize iyi bakın.
Sen de.